Merhaba, biz bugün e, kızımla beraber Yapı Kredi Bankası'na gittik ve yarınlara kartopu hediyemizi, çanta kitimizi aldık. Onu göstereceğim size. E, Yapı Kredi Bankası Yarınlara Kartopu isminde dijital bir platform sıfır altı yaş olan çocuklar için, e, anneler babalar için, yani yetişkinler için bir eğitim sunuyor. Kısa kısa iki dakikalık en kısası, en uzun on bir dakikalık eğitimler var. Bu eğitimlerden, e, podcastlerden altmış tanesini tamamladıktan sonra ücretsiz olarak, e, her ayın on ikisi ile on altısı arasında dilediğiniz, seçtiğiniz Yapı Kredi Bankası'ndan bu eğitimleri, setlerini alabiliyorsunuz. Biz de bugün aldık. Ben kızım iki yaşında ama ben, e, üç altı yaş eğitim kitini aldım. E, üç altı yaş eğitim kitimizde şöyle içerisinde bir tane kartopumuz var. Peluş kartopumuz. Evet, çok tatlı. Hemen bakalım. Birkaç tane kitap var. Tam kaç taneymiş onu size söyleyeyim. Evet, şöyle tam dört tane kitabımız var. Şöyle kitaplarımız. Okul öncesi kitabı. Zaten okul öncesi çocuklar için ya. Ee, sıfır üç yaş ayrı, e, çocuklar için yapılmış etkinlik kitapları var. E, üç altı yaş ayrı etkinlik kitapları var. Okul öncesi döngü kitabı, kartopu, şöyle yarınlara, yine yarınlara bir kartopu atıyoruz. Ay, çok beğendim, çok güzel. Yani orada, e, konuşmacı hocaların anlatışı, izleyişi kısa kısa sıkmıyor. Hani dinlerken video ve dinleme var. Selçuk Şirin, Profesör Doktor Selçuk Şirin, e, New York Üniversitesi'nde çocuk gelişim ve istatistik dersleri vermekte. Eğitimden gelişime geniş bir alanda araştırmalar yapmaktadır. E, kendisinin, e, konuşması, videoları çok güzel. Zaten Duygularım etkinlik kitabı var burada da. Diğer bir kitabımız Portakal Kokusu. Yine bu hikaye kitabı. Tabi izlerseniz eğitimleri de dinledikten sonra, e, çok net anlayacaksınız kitapların içeriğini. Bu da yine Kartopu isimli bir kitabımız. Bu şekilde siz de eğer uygulamayı indirip Kartopu uygulaması, yarınlara Kartopu uygulamasını indirdikten sonra Yapı Kredi'den ücretsiz bir şekilde setinizi alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.